Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle konuşmak istediğim konu ömür boyu kavramı. Herhangi bir kişiye reçete yazdığım zaman hastaların yarıdan fazlası der ki ben bu ilacı ömür boyu mu kullanacağım? Bunu nereden çıkardıklarını bilmiyorum. Gene birçok hastamız der ki ben 10 yıl önce bir doktora gittim. Bu ilacı bana yazdı. Kronik bir hastalığım var dedi. Ömür boyu kullanacaksın dedi. Bir daha da doktora gitmedim. 10 yıldır kullanıyorum. Veya hastalarımız der ki 15 yıl önce doktora gittim. Bana dediler ki bu hastalığın tedavisi yok. Ömür boyu vitamin alacaksın. Onun dışında da tedavisi yok dediler. Bir daha da doktora gitmedim. Arkadaşlar, ömür boyu kavramını severiz. Bize böyle bir rahatlık gelir. O problem hani ömür boyunca çözülmüş olarak görürüz. Ama aslında bu kavramı hayatınızdan çıkarmanız gerekir. Her şey değişir. Hele hele günümüzde teknolojinin, bilimin ve dijital ortamın bu kadar ilerlediği bir çağda her şey inanılmaz bir hızla değişirken ilaç tedavilerinin, tedavi yaklaşımlarının, doktor önerilerinin bunların değişmesi kaçınılmazdır. Onun da ötesinde sizlerin de değişmesi kaçınılmazdır. Her şey değişir. Dolayısıyla hiçbir öneri gerek sağlıkta olsun gerekse başka bir alanda olsun ömür boyunu kapsamaz. Hatta hayatta verdiğiniz hiçbir söz de ömür boyunu kapsamaz. Çünkü herkes değişir. Siz de değişirsiniz, karşınızdakiler de değişir. Dolayısıyla birinci noktamız ömür boyu kavramını hayatımızdan çıkarıyoruz. İkincisi arkadaşlar, ilaçlar kısmına geliyorum. Şimdi örneğin bizim romatizmal hastalıklarda iki ana kongremiz olur. Yurt dışı kongreler olarak. Bunlardan bir tanesi Avrupa Romatoloji Kongresi Haziran ayında olur. Diğeri de Amerika Romatoloji Kongresi. O da genelde Kasım ayında olur. Her iki kongrenin de özelliklerinden biri bu kongrelerde kılavuzlar, tedavi kılavuzları, tedavi önerisi kılavuzları yayınlanır. Ve bu kılavuzlarda çoğunlukla yılda bir veya 3-4 yılda bir tedavi önerilerinde değişiklikler olur. Hatta bazen Haziran ayında Avrupa'nın yayınladığı kılavuzdaki öneri Kasım ayında Amerika'nın yayınladığı kılavuzda değişmiş olabilir. Bu kadar hızlı bir şekilde değişen bir sağlık sistemi, bu kadar hızla gündemimize, kullanımımıza giren ilaçlar ve onun dışında değişik ilaç ve ilaç dışı yöntemler hayatımızda olduğu müddetçe de herhangi bir tedavi, herhangi bir öneri için bunu alın, ömür boyu kullanın dememiz mümkün değildir.
Aslında benim bu konuda bazen hastalarıma da söylediğim teknik direktörlerden alıntıladığım bir cümle var. Hani maç yorum yaparlarken derler ya, biz önümüzdeki maça bakıyoruz şimdi diye. Bu aslında çok doğrudur. Her zaman bir sonraki adımı planlamak, bir sonraki adıma kadar olan süreci planlamak daha uygun olacaktır. Ki bu süreçte de her zaman bir takım değişiklikler karşımıza çıkabilir. Bizden kaynaklı veya çevremizden kaynaklı. Öyle bir durumlarda da esnek olabilme yeteneğimiz olmalı. Bu değişikliklere bir sonraki maça bakalım derken neyi kastediyorum? Örneğin bir tedavi veriyoruz. Tedavilerimizin hepsinin süreleri bellidir. Örneğin denir ki 3. ayda kontrol edilip şu düzeyde bir iyileşme olması lazım. Dolayısıyla bir sonraki hedefimiz 3. ay ise 3. aya bakmamız lazım. 3. ayda tekrar değerlendirme yaparız. Eğer bir sonraki hedefimiz 6 ay, 1 yıl her neyse o tedavi bugünkü bilgilerimizle ve hastanın bugünkü durumuyla o söylediğimiz süre için geçerlidir. Bu süre içerisinde eğer hastanın durumunda bir değişiklik olacak olursa o zaman tekrar bütün bu veriler tekrar değerlendirilir ve hastanın yeni durumuna uygun farklı bir tedavi de önerilebilir. Sonuç olarak bugünkü videoda siz de ömür boyu kavramının en azından sağlık açısından uygun olmadığı günümüzde bu çağda, her şeyin bu kadar hızla değiştiği çağda çok uygun olmadığı, belirli aralıklarla doktora başvurduğunuz zaman o günkü tedavi yöntemleri ve sizin o günkü bulgularınızla güncel tedavi önerilerinde bulunacağı kısmında sizleri uyarmak istedim. Ömür boyu bir şey yapmanızı söyleyen hiç kimseye de inanmamanızı öneriyorum. Hepinize güzel bir gün diliyorum.